Topkapı Üniversitesi Kıbrıs Türklüğü'nün damgası Kıbrıs Barış Harekatı konulu konferans düzenledi. Konferansa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da katıldı. Kıbrıs davasının bir ülkü olduğuna vurgu yaptı.
Bu adanın esas sahibi bizleriz ama İngiliz döneminde işte o zafiyet kiralanmasıyla, Rum nüfusunun aktarılmasıyla onlar kendilerine göre Kıbrıs Yunanistan'ındır. Kıbrıs Yunanistan'a bağlanacak. Enosis hareketleri ve yaptıkları ile Kıbrıs Türk halkını pes ettirip bizlerin orada yıkılmasını ve adayı terk edip Rumlara bırakacağımızı zannettiler. İşte orada yanıldılar. Çünkü bizim arkamızda anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti ve tabii ki sizler gibi yürekli insanlar vardı. Şimdi gazetede görürsünüz benzer manzaraları bizim halkımız o günlerde yaşadı. Kıbrıs meselesi milletin bir davasıdır. Bu müşterek ve bizim birlikte yürüttüğümüz bir davadır. Zaten Türkiye hem anavatandır, hem garanti ülkedir, hem Kıbrıs'tan sadece kırk mil uzaklıkta bölgenin en güçlü, en büyük, en fazla söz hakkı sahibi ülke olarak Türkiye Cumhuriyeti orada olacaktır. Şimdi Yunanistan Dışişleri Bakanı geçen gün herhalde tribünleri oynayacaktı. Bir açıklama yaptı. Brüksel Kıbrıs'tan iki bin kilometre, Ankara yüz kilometre uzaklıkta.
Yunanistan'ın Güney Kıbrıs'a bir üs daha yapacağız açıklamaları üzerine konuşan Cumhurbaşkanı Tatar, bu üslerin Gazze'de İsrail lehine kullanıldığını herkes biliyor ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir üs kurabiliriz sözlerini değerlendiren Tatar, bu kararı Türkiye verecektir ama böyle bir talep olursa mutlaka olumlu değerlendiririz dedi.
Türkiye Cumhuriyeti her zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde farklı meseleleri gündeme getirebilir. Biz onu her zaman olumlu değerlendiririz. Çünkü biz Türkiye ile uyum içerisinde. Zaten Türkiye'nin güvenliği demek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güvenliği demektir. Nitekim Geçitkale Havalimanı'nın e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin talebi üzerine benim başbakan olduğum dönemde bunun kararı üretilmiş ve şu anda Geçitkale Havalimanı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımındadır. Şu anda deniz üssüne ihtiyaç var mı yok mu? Bunu Türkiye tabii ki değerlendirmesi yapacaktır.
Üniversite Tatar'a Fahri Doktor unvanı verdi.